Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Ben Mert, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte abimle V S'nin ikinci bölümünü çekiyoruz. Kütüphane aç istersen.
Kütüphane mi açayım yoksa şu yeni geldi ya hangar. Ne dersin?
Ama dur, üşene o. Bir üşene aç.
Tamam, kütüphane açayım.
Ay. Şifreli yap da bir iki üç dört yap, geliyorlar bayraktan sonra. Atmakla uğraşıyorum.
Hemen gelmezler ya.
E o zaman aç hemen hızlı hızlı.
Açtım.
Kanala abone olup like atarsanız daha sevinirim arkadaşlar. Başlayalım. Bak geldi. Abi adam geldi. Ya o.
Oğlum bu kadar hızlı giriyorlar mı? Dur bekle ben.
Neyse çıkart onu ya. Ha, çıkmış mı? Çıkmış galiba. Çıkmış çıkmış. Bana mı geçti yoksa?
Hayır, kimse gözükmüyor.
Aa tamam.
Geldi. Gir abi.
O var ya, hayatta çıkmaz.
Team match, let's go.
Çıktı mı? Ha, iyi.
Geri geldi.
Nasıl geri geldi abi?
Oğlum. Sen niye milletin odasına giriyorsun lan?
Var mı yok mu?
First point for the red team.
Ha, nasıl? Var mı yok mu şu an?
Şu an var da altı.
Artık da sıkıntı değil. Ondan ki <laughs> tamam, onu öldürmem mi?
Dur dur. Dur. Ortaya çıkıyor şu an. Geri ben çıkıyorum. Ben dibimden yemek yiyeceğim.
Ya abi çıksın abi.
Vallahi dibimden çıkıyorum. Geliyor bu merdivenden geliyor. Mert sık.
Abi oynamayı da bilmiyor ki, hasar bile vermiyor.
No mercy! Expired!
Adam can bile hasar bile vermiyor. Hadi gel o zaman iki ve bir olsun ya, sıkıntı değil. Bu yanındakiler var zaten. Dedik adamlar. Ama harbi diyorum çok.
Ya oğlum şerefsiz misin? Niye giriyorsun ya?
Ama kitle dedim sana, hemen giriyorlar.
Hadi. Çıkar gel ben sana çıkayım.
Bence de. O bana gelir, bana mı geliyor?
Merdivenin orada bekliyor şu an seni.
Bekliyorum tamam.
Buna koyayım kimse değil ki.
Target down!
Tamam gel şimdi bana. Ortadan çıkıyorum. Yedi var abi, öyle görünmez ama.
Merdivenden çıktı ortada.
Tamam.
Bakıyorsun.
Biliyorum biliyorum. Sen gel bana arkadan çık. Helal be.
Korktum
Gel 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 gel. Çıktım base. Aa yirmi canım.
Full
Ha yirmi vurmuş.
Nice shot!
Kim o?
Yanında da.
Nerede af mı?
Arkadan geliyorsun.
Arkalayacak mı?
Hı hı.
Sen mi sıktın? Nerede oğlum bu?
Yanında da.
Ha benim base'teymiş, dur. Canım yok.
Expired!
Hmm. M K var abi, öyle girme lak diye. Direkt ölürsün. Söyleyeyim ben sana.
Enemy down!
A B M var. Abi Winchester var. Nasıl geçeceğim ben?
Ama
Ya hem oynamayı bilmiyor hem de odaya girmiş. Ya Winchester var. Ben bunu var ya kırk diyorum. Nasıl?
Yani ben
Ya vur.
benim
Abi canı yok. Vur değil mi canı?
bilmiyorum. Evet, evet.
Tamam. Dur be Allah aşkına, ben şuraya geçeyim de öyle başlayalım. Tamam başladık. Hayatta göstereyim.
The blue team is about to win!
Duvarın babasını yaptım. Geldin bana.
Expired!
O zaman oda bulacağız. Belki gelmiştir senin tekrar ya.
Ama
Canına bakıyorum ben sana. Herife bak.
Enemy down!
Otoya geçmişsin sen de beni iyi bildin. Sende M K var değil mi? Vallahi M K var. İçimden geçersin sen benim.
Abi vurdum ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Varsa odan bir tane daha atarız. Abi görmüşler kardeşi için. Bak. Ya bu da pusuyor burada, yemin ediyorum. Ya abi bu ne bu Arap mı bu?
No mercy!
Vallahi arbelet var. Sonra tava. Aha. Hayda, M K ile üzerime doğru. Ne yapayım? Abi ben bu herife maç. Ya yallah lobi quit muit desek anlamaz mı?
Allah.
Cover me!
Lan arbelet var, herifte taramalı var.
Reloading!
Vurdum. Canı var mı?
Nice shot!
Uy! Abi fırlata geçer geçiremedim. Lan vurdum vurdum.
Evet.
Şimdi öldü o. Tava gitti. Tavayı nasıl alacağım? Babana gel babana. Uy,
Ya.
adamını öldüreyim mi? Lan vurdum. Abi. <laughs> Çıldıracağım. Ha vurdum, gene vurdum ya. Sana bir turla beni geçin. Allah aşkına yerden bir tarama alabilir miyim? Lan öldüm öldüm, can yok can.
Gel.
Ya geçirdik Winchester.
Aha, bundan sonra beni öldüremez. Gel gel gel. Gel.
<laughs> Hiç oralı olmayacağım.
Gel.
Oo vurdum. Ya D B S yok elinde. Ölüm treni oğlum o.
Killing spree for the red team!
O da arkamdan gömçürüyor. Ha gel lan tava V S'si. Gel ortaya tava V S'si.
Gel.
Ben sizin arkanızda doğdum.
Tamam onu bırak oradan. Tamam. Tamam onu tava veriyorum.
Gel gel gel. Hadi bakayım. Gel kardeşim.
Onu
Ya bu da geldi.
Ya.
Oy tavayla.
<laughs> Helal eline sağlık. Tava elinde mi hala?
Hayır.
Ben dur. Abi sen de.
Lan.
Ya bu var ya tam bir beleşçi. Sen vurdun biraz. Al öl, öldür beni, öldür beni, öldür. Ama gidiyor değil mi? Şu öldürsün beni. Öldür kardeşim.
Killing spree for the red team!
Tava gitti ama değil mi?
Oy. Kaskım kırıldı.
<laughs> Canı yok. Aa, canlara bak, canlara.
Ay onu adamın canına bak. Adamın canına bak. Gel.
Biliyorum biliyorum. Aha öldü. Abi aha tamam, şimdi eşitlikler biraz sağlam. Bir dakika dur, tavam gitti. Neredesin? Ortaya gel. Ortaya. Kendi base'imize gel. Adam geliyor mu? Ama senin kaskın yok. Onun seni görerek geliyor. Bak bak vuruyor bana arkadan. Senin kask yok, benim yelek yok. Sen benim yeleği alsana. Sen de benim yeleği al. Yeleğe vur.
Hayır.
Al al al. Zaten canı yok. Tamam.
<laughs>
Alırdım bu maçta. Neyse.
Alamazdım.
Var mı adam? Bak bakayım. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Öbürünü de bir daha atar çekeriz.
Çok küfür ettim oğlum, bunu atmam.
Neyse.